Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yeni bir tarifle beraberiz. Bayrama 2 gün kaldı şurada. Bayram külünçesiz olur mu? Şimdi külünçe nasıl yapılır? Güneydoğu, Doğu Anadolu'da çok meşhurdur bayram külünçesi. Biz de bayrama 2 gün kala mutlaka külümçemizi yaparız. Şurada unun miktarını veremeyeceğim. Çok da yapabilirsiniz, az da yapabilirsiniz. O tamamen size bağlı bir şey. Şurada 5 bardak şekerim var arkadaşlar. Ve çörek otumuz var. Yağımız var arkadaşlar. 2 kiloya yakında irmiğim var. Ve rezenemiz var. Rezeneyi havanda döveceğim. Bu şekil katmayacağım arkadaşlar. Zaten yaptıkça sizlerle de paylaşacağım. Önce irmiğimi döküyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Rezenemizi havanda döveceğiz. Bunu döveceğiz. Dövdükten sonra sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, rezenemizi bakın şu şekilde, çok da fazla dövmüyoruz. Onu da döküyorum içine. Ve şimdi sütümüzü döküyoruz. Şekerin üstüne süt, şeker eriyene kadar karıştıracağız. Çünkü sadece yağ ve şekerle yoğrulduğu için. Şimdi şekerimizi eritelim. Hiç bayatlamaz arkadaşlar. 3 ayda kalsa garanti veriyorum bayatlamaz. Ama siz isterseniz bir kısmını buzluğa atabilirsiniz. İstediğiniz zaman tekrar çıkartıp ikramlarda bulunabilirsiniz. Şimdi şeker eriyene kadar karıştıracağım. Daha sonra yine devam edeceğim. Evet, şekerimizi de erittik. Şimdi şunu önce bir karıştırayım. Evet arkadaşlar, şimdi irmiği, unu ve baharatları hepsini karıştırdım. Önce yağını ekliyoruz.
Şöyle yağını iyice yedireceğim arkadaşlar. Böyle topalak kalmayacak şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi önce yağla karıştırdım. Böyle güzel bir yağını harmanladım, yedirdim. Çünkü hiç böyle top top kalmayacak şekilde, bakın gördüğünüz gibi. Şimdi sütle, şekeri erittiğim sütle yoğuracağım. Evet arkadaşlar, şimdi yoğurmaya başlayacağım için hemen sofra bezini serip yere aldım. Tamam, yeter bu kadar.
Evet arkadaşlar, nasıl ekmek için hamurumuzu yoğuruyorsak bu hamurun da iyice yoğrulması lazım. İyi bir kıvama gelmesi için çok yoğurmamız lazım. Bakın hala yoğuruyorum ve sadece sütle yoğuruyorum. Hiç su katmadım. Evet arkadaşlar, yoğurma işlemi bitti. Şimdi yüzünü yağlayıp bu şekilde her tarafını yağlayıp dinlenmeye bırakacağım. Böyle 1-2 saat dinlendikten sonra açma işlemine geçeceğim. Evet arkadaşlar, hamurum yeterince dinlendi. Tam 2 saat dinlenmeye bıraktım. Üzerine böyle bir poşetle örttüm. Şimdi şu şekilde beze haline getirdim. Getirdikten sonra şöyle açacağım. Açtıktan sonra 4'e bölüyorum ve aşama aşama olacak. Şöyle çatalla bu şekilde. Çünkü nefes alınca çok böyle şişmiyor. Maya koymadım zaten, mayasız yapılıyor bu. Ama isteyen tabii ki koyabilir. Bu şekilde şekilde verebilirsiniz. Şöyle. Bu şekilde fırına göndereceğim. Burada odun fırınına gönderiyoruz arkadaşlar. Bayrama bir hafta kala iftardan sonra fırınlarımız açık oluyor. Çünkü halk bayram külünçesi yaptığı için. Şimdi ben bunları hazırladığımda fırına göndereceğim. Orada da yüzüne elemanlar yumurta sürecek. Öyle fırına verecekler. Evet, şimdi açmaya başladım. Ve sizinle paylaşmak istedim nasıl yapıldığını. Bir taneyi açayım şu şekilde.
Ama siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Evet arkadaşlar, bayram külünçemiz fırından geldi. Bakın bu şekilde odun fırınında pişmiş hali böyle. Çayın yanına, kahvenin yanına ikram edebilirsiniz. Bu şekilde. Kanalıma abone değilseniz abone olup desteklerinizi esirgemeyin. Videolarımı beğenip link atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.